Sıra sende 4'te devam edelim arkadaşlar. Bakalım senin bulduklarınla benim bulduklarım aynı mı? Hemen bakıyorum. 2 saat artı 1 saat 45 dakika. Bu kolay olanıydı. Neden? Çünkü dakikayla dakika, saatle saat toplanıyordu arkadaşlar. Ben burada dakikanın karşısında başka bir dakika bulamadığım için buraya 45 dakikamı yazdım. 1 saat 2 saati topladım. Tabii ki 3 saat 45 dakika. Şimdi diğer ifadeye bakalım arkadaşlar. Şuraya bir artımızı koyalım. 2 saat artı 80 dakika. Şimdi arkadaşlar 80 dakikayı sevmedim. Olmaz. Biz o 80 dakikayı nasıl düşüneceğiz? 60 dakika artı 20 dakika olarak düşünüyoruz, tamam mı? Yani 1 saat 20 dakika gibi. Doğru mu? 2 saate 1 saat ekledim. 3 saat 20 dakikam da burada kaldı. İşte bu kadar. 3 saat 20 dakika. Tekrar etmeme gerek var mı? Gerek varsa söyleyin diyecektim. Kendimi derste gibi hissettim. Neyse, yorumlara yazarsınız. Şimdi arkadaşlar 90 dakika ile 100 dakikayı ben saat ve dakika cinsine çevireceğim. İstediğim gibi yaparım ben. Nasıl yapalım? Nasıl istersem öyle yaparım. İstersen 100 ile 90 dakikayı toplarım. 190 dakika. 190 dakikanın içinden 60'lıkları alırım. Yani 190 dakikayı şöyle düşünüyoruz. 190 dakikayı 60'a böleceğiz. İşte 3 defa var. 180. Kalan da 10 dakika. Ama ben böyle yapmanızı istemiyorum. Biliyorum ki siz burada 180'in içinden 3 tane 60 dakikayı alıp 3 saat diyebilirsiniz. Çünkü ritmik saymalar burada yine karşımıza çıkıyor değil mi arkadaşlar? 190 için 60, 120, 180. 3 saat ve 10 dakikadır arkadaşım. Diğer ifadeye bakalım arkadaşlar. Dakikayla dakikayı topluyorum. 40 dakikam var. Sorun yok. 1 saatle 1 saati topladım. 2 saat 40 dakikaymış. Ve son olarak 120 dakika artı 2 saat 20 dakika. 120 dakikayı arkadaşlar 2 saat olarak düşünürüm. 2 saat 4 saat. Dakikayla dakika toplayacak bir şey yok. Sadece burada dakikam var. Yani 2 saat 2 saat daha 4 saat. Ve son olarak arkadaşlar 20 dakikaymış. Aslında basit, çok zor değil. Sadece birazcık burada işlem yeteneğinizi sağlam olmasını istiyorum. Birazcık bunları kafadan yapmanızı istiyorum. Kalem kağıt yani kullanmadan şunu yapmanızı istemiyorum. Birazcık bu 4 işlemimiz güçlensin istiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Zamanı ölçüyoruz. 5'e gidelim. Biraz bu işlemleri toplama çıkarmaları bitirip şu sorulara, problemlere gidelim ki bu bilgilerimizi bir yerde kullanacağız. Doğru mu? Ve hızlı bir şekilde, hatasız bir şekilde kullanacağız. Zamanı ölçüyoruz. 5'te bekliyorum seni.